Bu ufaklığı ne yapıyoruz şimdi? Gönderiyoruz tabii ki. Abone olmayı unutmayın dostlar. Çok tasmalamadan. Bak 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 neler yapıyor bak. Ne geliyor ne geliyor.
Çupra çup.
Kurtun oynayan tarafı da tam iğnenin ucuna denk geliyor. Hatun şöyle de tutabilirsin bak, dikme o kadar. Bak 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 neler yapıyor bak. Evet, bir tane geldi sağ tarafa. Madem buna vurdu, bununla devam. Evet evet evet. Aldım dedi. Üstünde mi değil mi sence?
Evet arkadaşlar.
Evet. Çok rüz- rüzgarlı bir havada geldik Alsancak'a.
Biz yine <laughs>
Yarın sabah beş gibi, sabah beş suyunda İstavrit'e gideceğiz. Şimdi bir akşam suyunda her zamanki gibi çupra avındayız. Bir tane şöyle gösterelim. Bizim üç yüz altmış burada. Ve aynı şekilde iki kırk oltalarımız da burada. üç yüz altmışta yaklaşık bir seksen yüz metreleri tarayacağız. Yani rüzgar karşıdan esiyor. Atabildiğimiz kadar atacağız.
Evet.
Diğer türlü yakından artık çupra bekleyeceğiz. Bugün yemlerimizde çin kurdu var.
Evet. Şimdi, evet, biraz sonra onları da çekeceğiz sizin için.
Çin kurduyla sunum yapmaya çalışacağız.
Biz yine Alsancak'tayız. <laughs>
Hadi bakalım. Bize rastgele, sizi keyifli seyirler. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. İzleyicilerimizin yüzde sekseni abone değil. Abone olmak bedava. Abone olabilirsiniz. Bize bir destekmiş gibi, motiveymiş gibi düşünebilirsiniz.
Evet.
Keyifli seyirler. Şimdi hava kararmadan şöyle gösterelim yem takışımızı. Fosforlu tarafı, alt taraf, üst taraf görüyorsunuz. Şu şekilde çin kurdumuz bayağı damızlık. Şöyle hareketini de görün. Yakın çekim yapalım. Aldım, sıktım ağzını. Ağzından iğnenin sivri tarafını soktum döndürerek. Geldim. Tam ortadan gidiyorum. Geldim geldim. Bu kadar bana yeterli. Buradan yine döndürerek çıkarttım. Aldım yem ipimi. Şöyle ikiye katladım çin kurdumu. Geliyorum. Tatlı sıkı çin kurdumu yavaş yavaş doluyorum. Hem kaba gösterecek bu şekilde üç dört kat balıkların dikkatini çekecek. Hem de kuyruğu serbest bırakacağım en son burada. O kuyruk hareketleri de aşağıda canlı kalacağı için balığı cezbedecek. Geldim bir tur daha şöyle yavaş yavaş geçiyorum.
Hayır. Kuyruğu da almışık. Heh, şimdi kuyruğu serbest bıraktım tekrar. Kuyruk oynadığı için. Hop. Geldim. Kapattım. Nerede bizim iğnemiz? Gel sistemi de gösterelim. Circle iğneye tam uca yerleştirdim. Alt tarafı gergin tutuyorum. Şu şekilde rahat edeceğim uzaklık mesafesinde. Buradan elimle kaktırdım. Yavaş yavaş circle olduğu için elimin desteğiyle geçti. Şu şekilde iğnenin ucu açıkta kaldı. Tam şurada. Kurtun oynayan tarafı da tam iğnenin ucuna denk geliyor. Gördün mü? Ya da burası biraz daha bol. Hemen buradan almak isteyecek. Sistem de şu şekilde. iki numara circle iğnemiz. Geldik. Aşağıda iki tane boncuk arası furdöndümüz var. Şu şekilde rahat rahat oynuyor ve etrafında dönebiliyor. Şimdi bu asansör sistemini gönderiyoruz. Evet arkadaşlar. Circle iğne vardı. Birkaç tık tıkladı. Çok tasmalamadan hemen şöyle alıyorum, bakıyorum. Boş.
Boş mu? Tekrar deneyiniz mi?
Tekrar deneyiniz. Biraz daha yakınlaştırdık, kalsın. Aşırı dalga var. Tripod getirmedik.
Bizim gördüğümüzü siz görebiliyor musunuz acaba? Bir dakika, açımı değiştireceğim.
Evet. Birkaç yine tıkladı. <coughs> Evet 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 yine geldi, gördün mü? Hazır mıyız? Hadi kaldıracağım artık bunu. Gel. Çek bakalım. Şöyle gün batımına karşı. Ne geliyor?
Boşta mı geliyor mu?
Ne geliyor?
Çupra çupra. <laughs>
Ne geliyor? Ne geliyor?
Çupra çupra.
Çupra mı?
Hı hı. Sence?
Nasıl geliyor?
Sana doğru. Evet, heyecanla bek... Yok gibi.
Hazır. Hoppa.
Oo.
Ambarlıyorlar mı yine yemimizi? Bu ufaklığı ne yapıyoruz şimdi? He?
Gönderiyor.
<laughs> Gönderiyoruz tabii ki.
Dur bir dakika, ben yakından tutayım.
Evet.
Evet.
Şöyle güzelce çek bakalım. Demek ki oltamızı indiren balığımız buymuş. Şöyle bir yakından da çekim yapacağız şimdi, tamam mı?
Tamam.
Gösterelim. En baştan balığı aldığımız şekilde. Circle iğnemiz nasıldı? Yemi nasıl takmıştık? Bak nasıl duruyor. Ben bu yemde bir kere daha atacağım. Şöyle dur. Heh.
Sen balığa bakma. <laughs> Aldım balığımı. Aa, yutmamış, tamam. Çok zarar vermeden güzel bir şekilde tamam oldu. Güçlüsün, tamam. Tamam. Bana bırak kendini biraz. Dur ben bir göreyim. Açmıyor şu an ağzını. Serbest bıraktım.
Zarar vermeden gönderemeyecek miyiz?
Göndereceğim. Öyle bir yerde ki şu an. Dur, pensesiz alamayacağım. Penseyi verir misin bana?
Tabii ki.
Tam şurada.
Arkadaşlar tam şurada dediği yeri görebiliyor musunuz?
Şu şekilde aldım penseyi. Öyle bir yere oturmuş ki. Heh. Circle iğnemiz. Arkadaşlar bu balık yaşar. Bu balıkları almıyoruz. Ne yapıyoruz? Hemen iade ediyoruz. Gösterelim. Hadi gel. Hop. Bye bye. Arkadaşlar göğüs bandımı taktım. Şimdi hava kararacak. Işığımız da yok. Zaten buraya iki üç saatlik bir hava geldik. Saat yedi buçuk sekize doğru başladık. Havamız karardı. sekiz buçuğa doğru geliyor. Bakalım saatimize. Aynen tam sekizi yirmi beş geçiyor. Buradan bir, bir saat daha avlanırız. Buradan ben sabah beşte Bayraklı'yı denemek istiyorum. İstavrit avı için. Orada da çıkacak mı çıkmayacak mı nedir ne değildir bilmiyorum. Şöyle ağzını da göstereyim. Yapıştır gelsin. Evet. Şimdi de yakından deneyeceğim. Ondan göğüs kamerasını taktım. Şu şekilde koyayım ben göğsümü. on gram kurşun, gezer falan değil o. Bakalım tasmalamaya çalışacağız. Hadi bakalım. Kaçtı mı?
Tasmalamayı öğrenemedim daha.
Tasmalamayı biraz abartman gerekiyor burada bunlara. Dene bakayım bir boşluğunu al. Geliyor mu?
Gelmiyor.
Ha?
Yok yok boş.
Kurşunu hissediyor musun şu an? Tamam. Evet arkadaşlar, yine bir sunum yaptım. Şöyle görüyorsunuz. Sürnez üstü ne var? Çin kurdu var. Tam kuyruk hareket edecek kıvamda. Şimdi gelelim. Nerede benim? Heh. Şöyle bir gram kurşun. İki tane stoper. Stoperlerin arasında boncuk. Boncuğun arasında fır döndü. Ufacık. Tam şöyle bir karıştan bile daha az. Askım var. Geliyorum. Şöyle biraz da. Eh, tamam. Taktım. Hata yaptım. Neden hata yaptım?
Neden?
Neden hata yaptım?
Neden?
Ee, oynayan kısım aşağıda kaldı. Aşağıda kaldığı için iğnenin ucuna göndermem gerekiyor. İğnenin ucuna göndermem için de tam bu sefer kafadan sokmam gerekecek. Yani oran orantı. Geldim. Tekrar gönderdim. Hafif döndürdüm şöyle içeri doğru. Biraz daha modifiye yapayım şöyle. Heh. Evet. Şu an gayet iyi. Gördüğünüz gibi Şu an çok iyi oldu. Hadi bakalım. Yakında tasmalayabileceğiz. Bize rastgele. Büyük oltamız ne durumda? Tripod olmadığı için biraz dikemiyorum. Dikemediğimiz için de hissedemiyoruz. Birazdan kontrol edeceğiz onu da. Hadi bakalım. Hatun gel. Gel gel gel. Tamam. Hadi bakalım. Kuş çekiyor musun?
Evet.
Bak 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 neler yapıyor bak. Oy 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 oy. Biraz karşılık veriyor. Karşılık veriyor. Oy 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 oy. Güzel vuruyor. Artık nereye attıysak. Bak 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 neler yapıyor bak.
Haydi bakalım sana bekliyorum. Daha mı büyük?
Kesinlikle.
Yapma. Evet arkadaşlar. Oltalar karıştı. Ben size göstereyim arkadaşlar. Balığı. Şöyle.
Ben
Kocamın ayağı peki.
Evet arkadaşlar. Biraz önce saldık. Bunu da salacağız diyecektim. Şu görebiliyor musun? Nereye kadar gitmiş?
Görünmüyor.
Dur hemen kurtarmaya çalışalım. Salabilirsek salalım bu güzelliği de. Üçüncü oltamızı atalım. Arkadaşlar ikide iki.
Hadi bakalım.
Güneşe bak. Güneşe bak. Orayı da göster. Gördün değil mi?
Evet.
ikide iki. Hemen şunu çıkartmaya çalışacağım ben. L R F oltamı hazırlıyordum. Spin oltamı yakımını test etmek için. İşte circle yutunca çok sıkıntı oluyor.
O sırada e, kocam ikide iki yaparken ben iki defa yedi yemimi ama tutamadım maalesef ki.
Evet. O tasmalamayı bir tık daha geliştireceğiz. Tasmalama olayını.
Evet. Yine en azından taktırmadım öyle, o yüzden seviniyorum.
Oo, bağırsaklarıyla beraber geldi.
Hadi bakalım. Rastgele. Vurursa mükemmel bir görsel olacak.
Arkadaşlar kocam bu şekilde yakaladı. Ben de aynı taktiği <laughs> uyguladım.
Oo, hadi bakalım.
Umarım yakalayacağım bu sefer. Ya yemimi, yemimi yiyorlar ama tasmalamayı...
Bayağı saçaklı olmuş. Ama bak bayağı saçaklı olmuş. İğne ucu nerede? Kurdun ucu nerede? Biraz daha toplayabilirsen yem ipiyle. Gönder onu yukarı doğru. Aynen gönder. Biraz daha buraya sıkıştır.
Tamam.
Tamam. Hatun şöyle de tutabilirsin. Bak dikme o kadar. Aşağıda hafif sola doğru gerdir. Sola doğru. Zaten basarsa ucunu sağa doğru kaydıracak. Anladın mı? Dalga çoğaldı. İpimiz çok ince. İpi de çekiyor. O çekmesi balığın tırtıklaması gibi gelebilir ama değil aslında. Çupra şu an emçiklemiyor. Direkt basıyor. Basarsa kamçıla.
Lütfen kaçırma.
Vardı. Ucunda vardı. Kamerayı aç diyene kadar kaçtı. Hemen şunu atayım bir daha. Bakalım.
Yemiş.
Evet, yemi aşağı kadar getirmiş. İplerle oynamış. Gördüğünüz gibi biraz daha aşağı çekip bunu açacağım. Toparlanana kadar.
Bu çekişi değişti ama.
Evet, geldi. Geldi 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 geldi.
Hadi gelsin artık.
Bak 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 neler yapıyor bak.
Siz görebiliyor musunuz acaba ya oltayı? Geldi mi? Nerede hiç göremiyorum ya.
Geliyor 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 geliyor. Bak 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 neler yapıyor bak. Çılgına bak çılgına.
Geldi.
Hoppa. Evet dostlar. Akşam suyumuzda skorumuz ne oldu?
üç.
üç tane balık avlayabildik. Zaten salabileceklerimizi saldık. Akşam yedi buçuktan şu an saatimiz kaç?
Şu an saat kaç?
Şöyle tersten göstereyim. dokuz buçuk. Yaklaşık bir buçuk iki saatte üç tane skorumuz var.
Evet.
Buradan eğer enerjim olursa Hatun gelmeyecek ama ben gelecek misin?
Yani, yani gelmek istiyorum ama
Evet.
Burada da giderdim. Burada da ama hepsine yetişemezdim tabii. Yani nasıl bir çalışma ortamı var bu çocuğun.
Evet. Aman. Evet.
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 Şu an
İstavrit avına buradan karşı tarafa Bayraklı'ya gideceğiz. Bakalım orada sahtelerle deneme yapacağız. At çek. Burada yemlerimiz kaldı. Yemlerle de biraz da atış yaparız. Dip oyunları yaparız.
evet.
Duruma göre buradan hop, eğer kapanmazsa video o tarafa geçiyoruz.
Evet.
Rast gelsin bize.
Rast gelsin.
Abone olmayı unutmayın dostlar.
Biraz gel.
Evet Hatun, ne yapıyorsun?
Oltamı dün taktırmıştım.
Evet, dün takıştırmıştık Hatun'un oltayı. Şimdi meramıza geldik. At çeke başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, bize rast gelsin. Size keyifli seyirler. İzlemeye devam. Evet dostlar. Hatun'a V sekiz verdim. Kırmızı kafa. Bende de bir tane maket. Bal karides. beş gramla başlayacağım bakalım.
Arkaya kadar yakaladım.
He? Evet, bir tane geldi sağ tarafa. Bundan sonra hemen kurt zıplatmayı deneyeceğim. Çok fazla zaman kaybetmeden. Bir bakalım silikona ya da makete geliyor mu? Gelmiyorsa biraz dip oyunları yapacağız. Bak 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 bak. Görüyor musun? Neler neler yapıyorlar. Şimdi su üstüne geçeceğim ya. Bir V T D yapayım bakayım. Şimdi dostlar, dünkü takımımı çıkarttım. Çupraları aldığımız takımı. Onunla hemen şuradan bir atış yapayım. Hatta buna da zilimi takayım. Dikeyim oltayı. Bir şey olursa haberleşiriz. Bastı. Kamerayı açacağım diye. Ulan kamerayı açacağız diye tek yakaladığımızı saldık. Neyse hadi bakalım. Madem buna vurdu, bununla devam. Evet dostlar, şimdi kurtlara geçtik. Şu şekilde. Hatun pembe kurt, ben de beyaz kurt deneyeceğim. Çünkü beyaz makete bastığı için belki beyazlara karşı bugün bir zaafları olabilir. Her şeyi deniyoruz. Şu anlık tık yok. Hatta üç yüz altmışlık çin kurdu bağladım ona. Onda da şu anlık tık yok. Bakalım. Ya nasip. Saatimiz yedi buçuğa geldi. Yaklaşık bir, bir buçuk saat oldu. Bir tane sadece beyaz rapalaya vuruş aldık. Onu da kamerayı açarken maalesef kaçırdım. Bakalım. Devam. Evet dostlar, şimdi biraz da inşallah takılmazsa bir karides sektireceğim. Karidesle de sonuç alamazsam artık oturacağım, keyfime bakacağım. Yeter artık ya. Evet evet evet. Altını aldım dedi.
Şu an bu kalama normal değil. Takıldı, takılmıştır, dur. Çek bakalım.
Boştu şu an.
Büyük bir ihtimal takıldı. Mı? Bakalım. Evet. <laughs> Yine taşa taktırmış. Trofe taşa. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Karidesten ümidim var. Belki. Şimdi yanımızdaki kişiler tutsa ben tutamazsam. Ah yapma be. Heh. Tamam diyeceğim. Bu arada yakında tamamen çekmemiz gerekiyor. Yoksa taktıracağız karidesi. Yani sorun bende değil. Şu an Mera'da. Diyorum ya, yanımızdakiler bir almış olsa şöyle bir. Diyeceğim ki sorun bende. Tabii ki hani kurt zıplatmaya çalışıyorum onunla. Bu aji kamışı olmadığı için kurt aksiyonu veremeyiz bu kamışlarla. Onun için zaten bir aji kamışına ihtiyacım var. Yakın zamanda toplayacağım onu da. Bir sistem düzersem burada kurt zıplatacağız. Daha verimli, daha aksiyonlu olur. Rapala'ya vurmadı mı? Vurdu ama tabii ki Rapal'da biraz daha ihtimali düşük. Şuradan itibaren toplamaya başlayalım. Yoksa takılıyor. Küçük oltaya iki kere vuruş aldım. Eğer bir sürü geçip ipe takılmadıysa aynen aynen aynen. Canlı olarak gördük şu an. Ben onu bir yoklayayım. Onda ufak da olsa bir şeyler var galiba. Bir ufak vuruş aldık. Bakalım. Üstünde mi değil mi sence?
Üstünde.
Boş.
Sence
Çok güzel oynatma var. Tamam, biraz daha kalsın bu. Ya da çekip bakayım ben bir şuna. Yem ne olmuş? Ufak balık da varsa belki hissetmiyor olabiliriz. Hem onu da görmüş oluruz. Çünkü ufak vuruşlar aldım. Çok ufak vuruşlar. İki kere çır çır yaptı şöyle. Sanki takılmış da bir şeylerden böyle kurtulmaya çalışıyormuş gibi. Sanki. Eğer öyle de değilse yemi yemiş olabilir. Bakalım. Evet.
yemi yemiş.
Yemi güzel bir şekilde yemiş hem de. Evet. Hadi bakalım bir tane daha yapıp atalım.
Evet dostlar. Şöyle bayraklı meramızdan videomuzu sonlandıralım. Sonlandırmadan önce tüm Müslüman aleminin Kurban Bayramı kutlu olsun.
Küçüklerin gözlerinden, büyüklerin ellerinden öperiz.
Aynen öyle.
Sizlere iyi bayramlar dileriz. Balık Bahane ailesi olarak.
Evet, bu videoyu yaklaşık çarşamba, perşembe sabahına bağlayan günlerde çektik.
Evet.
Pazar günü yayınlayacağız. Her zamanki saatte. Ee, ne yaptık?
Siz
Dün Alsancak'taydık. Çupraları yakaladık oradan. Geldik buraya. Yani ben hiçbir zaman tesadüfe inanmam. Hata bende olsa tabii ki kendimi geliştirmek için uğraşırım burada ama yani yanımızdaki kişiler de alamadı. Bir tane falan çıktı. Bir tane iki tane çıktı.
maalesef.
O da yani ufak kurtları zıplatma yöntemiyle alındı. Galiba büyük bir ihtimal aji ya da mebaru kamışlarıdır. Yani ultra hafif kamışlardır. Eh, alarmımız da çaldı. Bu da mesaiye git alarmı. Buradan sonra mesaiye devam edeceğiz. Arkadaşlar videoyu güzel bulduysanız, beğendiyseniz beğenmeyi.
Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın.
Evet dostlar, izleyicilerimizin yüzde seksen beşi izliyor ama abone olmuyor.
Ee,
Bize abone olarak bedava bir şekilde destek verebilirsiniz.
bizler burada e, yine bir önceki videomuzda bahsettiğimiz gibi yaşadığımız olayları, gönül isterdi balık tutmayı ama olmadı bu sabah. Dün Alsancak'ta iyiydi. Kocam yakaladı ama ben yine yakalayamadım maalesef ki. Ve hala bekliyorum yani gitmemizi.
<laughs> Yani canlı kurt da denedik. Dün şu şeyler vardı. Sürnes kalmıştı. Çin kurdu kalmıştı. Çin kurtları gayet iyiydi.
Çin kurdu.
Kuyruklarını oynar bir şekilde tam taktım. Yani en azından kokuya gelsin. Aksiyona gelemediyse.
Evet.
Yani canlı yeme de vurmadı. Canlı yeme vurmuyorsa demek ki burada şu an balık az.
Yani her yolu denedik.
Yani çok olduğu zaman da bir gün test ederiz. Burada onun da yarışmasını yaparız. Sizlere aktarırız.
Evet.
Kim daha çok istavrit yakalayacak yarışması.
O zaman oltası suda olan herkese rast gelsin.
Bizden bu kadar. Evet.
<laughs>